Arkadaşlar bir hastalığın daha sonuna geldik. Ya hastaydım. Sizin yorumlarınız sayesinde iyileştim. Arkadaşlar kardeş kanalları hemen gösteriyorum. Bu videoyu izleyin lütfen. Kardeş kanallar kısmı. Abonelikler. Bakın Koku Krak. Bu arada ben abone olanlara da abone oluyorum gördüğünüz gibi. Bakın Koku Krak. Bu benim arkadaşım Enes. Ve arkadaşlar şu video bozuk olmuş. Ee, bu videonun sesli halini şuradan izleyebilirsiniz. on bir gün önce çektik. Hatta gösterelim bakın. Bende ses gitti. O uygulama çok kötü diye. Bakın.
Dur dur Mustafa dur benimkine.
Bakın. Ses geliyor. Ve arkadaşlar şu da benim. Orada ses gelmiyordu. Bunu izlemeniz lazım. Böylece sesli halini görebilirsiniz. Şöyle kapatalım. O video bu arada bayağı güzel bu video. Lütfen izleyin lütfen. Bayağı güzel. <laughs> Şöyle gelelim. Abone olanlara ben de abone olacağım. Hatta abone olanlar yorumlara abone oldum desin. Ama gerçekten desin, bakacağım. Çünkü eğer abone olursanız ben de sizin kanalınıza abone olacağım. Bana Türkler abone olursa bildirim geliyor. Şöyle gelişme günlerine bakıyoruz. Uzun zamandır kırk iki aboneyiz ama yine iyi. Biraz daha yükseltin bizi. Bunu <laughs> bakın bu video bayağı komik.
Enes. Enes. Arkadaşlar.
<laughs> Enes'le çektik. Ama diğer videoyu izlemeyin. Diğer videoda yüzümü gösterdim. Yüzümü sürpriz gösteririm.
Arkadaşlar komik videolar atacağız. Tamam tamam. Tamam tamam götüreyim. Lan Enes.
<laughs> Gördüğünüz gibi video böyleydi. Kanala girelim. Ee, şu kişi bana abone olmuş. Çok teşekkürler. Ben de ona abone olurum kardeşim. Ne yapabilirim ki? Aa, buna da aferin, otuz iki abone çocuk. Bayağı iyi geçmiş gibi bir şey. Şöyle biz birine daha abone. Bu da kardeş kanal Ahmet Emre. Bu kanal bayağı kötü kardeşim. Ahmet'in yanına gideceğiz şimdi. Ahmet'i yüzünü belki gösteririz. Bakalım gösterebiliyor mu bunda? Ahmet, telefondaki videoyu kapat. Şimdi senin yüzünü göstereceğiz falan. Sesi kapat.
Geldik. Arkadaşlar Ahmet kapat durdur bir. Ahmet arkadaşlar bu. Ahmet bir şey demek ister misin? Bu benim kardeşimin kanalı. Lütfen abone olun diyor kardeşim hep bana. Ahmet büyük e, fotoğraf olmadığı için göremiyorlar. Abone olup like atın. Lütfen kardeşime de abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Wow!
Evet.
Wow!
Arkadaşlar bu videoyu gerçekten izlemenizi isteriz.
Koku kırdım lan.
Koku krak. Krak.
Kokuyu kırdım.
Gerçekten de lütfen istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmanızı istiyorum. Abone olanlara ben de abone olacağım. Yorumlara abone oldum diye yazın arkadaşlar. Ve bu videoyu niye izlemiyorsunuz oğlum? Bu videoda da az biraz trollüyorum. Ama bunu gerçekten izlemeniz lazım. Ay benimkini gerçekten izlemeniz lazım. Siz, ben buraya yazmışım ki e, lütfen büyük duyuru lütfen izleyin yazmıştım. Siz de sekiz yüz kırk sekiz. Ama o takılmaydı. Bunu siz özellikle izleyin. Bu daha işinize yarar. En çok bunu izleyin. Bu saçma bir silah oyununu bu kadar kişi izlediyse Space Forges iki çekeceğiz. Çünkü üçü çektik. S F G üçü çektik. dört görüntüleme aldı. Biz de o yüzden e, daha iyisini çekeceğiz. Yani Space Forges Group iki çekeceğiz. P U B G kötü herhalde. P U B G'yi pek izlemiyorsun. Ben on bir gün önce bir video çekmiştim. Gösterebilirim. Oh, dur. Aha bu. Bakın bu videonun sessiz hali bu. Çünkü o zaman bu uygulama yoktu. Enes bu uygulamayı kullandığı için ses geliyordu. Koku Kırağı bildiğiniz gibi girip yapabilirsiniz. Neler dediğimi öğrenebilirsiniz. Koku Kırağı abone olup like atmayı, kardeşim ya arkadaşımın kanalı bu. Enes en sıkı dostum, beş yıldır arkadaşız ve ekibimiz var. Dediğim gibi ekibimiz var. Gördüğünüz üzere burada Enes'in videoları var ve Enes çok kötü kanal <laughs> kanalı berbat olmuş. Ama şunu tebrik ederim. yüz otuz bir görüntüleme. Onu tebrik ederim. Aa, o zaman biz de full spacal çekeceğiz. O bu kadar izlenme kırmış ya. O yüzden bayağı çekeceğiz. Şu video çok komik. <laughs> Her neyse. Koku. Evet, Koku kardeşim. Di. Bu, bu videoyu izleyin, S F G'yi. S F G de çok güzel. Aa, o oyun daha güzel. Oo bakın. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Çok uzun video çekmekten de sıkıldım.
Merhaba arkadaşlar. Yarın serbest challenge videosu gelecek.
Az çekeceğim.
Bugün oyun maratonu günü. Bir tanesi kararsızlık videosunda Brawl Stars yaptım.
İlerletelim. Bakın bu videoda bu oyun çok güzel. Bundan da çekeceğim. En çok Space Forges'te şey çekeceğim.
Sıdık Legaci'yi çekeceğim.
Ya, o Stick War Legacy'yi gördüğünüz üzere fotoğraf çok garip oyun, bayağı güzel, efsanevi ve herkesin, tüm insanların, tüm çocukların, ben de dahil. Bu oyunu ben beş yıl önce oynuyordum ve çoğu YouTuber da aynı şekilde bu oyunu çok eskiden oynuyordu. Eren var. Başka o çocuğun adını pek hatırlamıyorum. Friends karakteriyle. Başka bir sürü bir sürü herkes, çoğu YouTuber bu oyunu eskiden oynuyordu. Ee, bildiğiniz üzere. Ee, bilgilendirici video atmayacağım. Şey böyle eğlenmeniz için Squid Game'i atacağım. Space Forces Group iki atacağım. Ve başka ne atsam başka başka atacağım. Neyse şöyle shortlara girelim. Short da çekmeye çalışacağım için. Bunu short'u nasıl çekebiliriz? Ah. Short diyor. Hmm, hmm. Ya ben bununla short çekebilirim. Bu on beş dakikadan uzun olduğu için hesabınızı doğrulayın diyor yüklemek için. Onu hala yapacağız. Başka başka başka. Am bebeğim. Dıt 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 dıt. Am bebeğim. Dıt dıt dıt. Neyse devam edelim. Dediğim gibi Kokur Krak'tan bu şu videonun sesli halini izleyebilirsiniz. Bakın giriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar Enes'le beraber.
Bakın burada ses kesiliyor. Ve Enes de bu uygulamayı kullandığı için e, bunu kullandığı için ses alabiliyordu. Ama ben de gördüğünüz gibi ses gitti ya, bu benim sorunum. Yani uygulamanın sorunu. Onun için çok özür dilerim. Ve görüşürüz. Bay bay. Ee, dediğim gibi yüz yirmi beş abonede Facecam'de çekeceğim. Bay bay.